Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü videomuzda çıplak ayaklarımla duruyorum. Çünkü videomuzun konusu düz tabanlık. Çok yaygın gözüken bir problem ve birçok başka sorunu, özellikle diz ağrısı problemine yol açan bir sorun. Ama kimse klinikte bana Macide hocam düz taban problemim var bana yardım et demiyor. Diz ağrısı yaşıyorum, ne yapabilirim lütfen bana yardım et diyor. Çünkü düz tabanlık problemi diz ağrısını ortaya çıkaran etkenlerden en büyüklerinden biri. Hemen şöyle örnek vereyim. Benim aslında ayak kavisim gayet iyi, düz taban değilim. Ama eğer ayak kavsimizi içeri doğru bir meyil oluşturursak eğer, bakın diz eklemimiz de hemen değişiyor. Yani siz ayağınızı içeri doğru yönlendirdiğinizde diz ekleminize binen yük artıyor ve olması gereken konumunda durmayıp daha farklı bir konuma doğru geliyor. Yani düz taban problemi sadece ayaksal bir problem değil, diz eklemine de hatta kalça ve bel eklemine doğru giden de bir problem ortaya çıkarma ihtimali çok çok yüksek. Eğer düz tabanlık problemimizi düzeltirsek diz ağrınızdan, kalça ve bel ağrınızdan bile kurtulabilirsiniz. Bu videoda size bunları çok kolay bir şekilde, çok basit ve etkili egzersizlerle göstermeye çalışacağım. Videomuza geçmeden önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer ayağımızı bu düz taban pozisyonuna doğru çökertirsek, ayağımızı içe doğru yuvarladığımızda ve o kavisli kısmı ortadan kaldırdığımızda tibiyamız, yani dizimizin altındaki kemik içeri doğru dönmüş oluyor. Yani alt bacağımın kemiği buraya doğru dönüyor ve dizimize ne yaptığımızı görebilirsiniz. Şu an dizim doğrudan size doğru bakıyor olacak ama ayağımızı çökertirsek dizim buraya doğru kayıyor ve bu pozisyona doğru sürükleniyor. Eğer bu pozisyona doğru sürüklenirse zamanla diziniz aşınacak ve diz ağrısına, hatta kireçlenmelere doğru yol açabilirsiniz. Bu yüzden eğer o düz tabanlığı düzeltebilir ve ayağınızın pozisyonunu düzeltebilirsek bu her şeyi etkiler. Dizinizden kalçanıza, hatta belinize doğru olan ağrıları bile ortadan kaldırabilirsiniz. Basit egzersizlerle bu sorunu hafifletmeye yardımcı olacak. Şimdi birkaç tane egzersiz göstereceğim. Bu egzersizler çok etkili. Düzenli olarak uyguladığımızda o güzel sonuçları harika bir şekilde görebilir olacağız. Konuşmak istediğim ilk şey ve bana soracağınızdan da eminim, ortopedik tabanlıklar işe yaramaz mı? Elbette işe yarar, ancak pasif olarak arkımızı desteklediği için gerekli bir kas kuvvetini hiçbir şekilde elde edemeyeceğimiz için ayakkabıyı çıkardığınızda dahi yine o arkımız aşağı doğru düşecektir. Yani siz evde dolaşırken ayakkabı giymeyeceğimiz için arkamız yine aşağı düşecek ve dizimize aynı şekilde kötü bir şekilde yük binecek ve diz ağrısı oluşma ihtimalini artıracağız. Yani siz Hayatınız boyunca böyle bir tabanlık kullanmak istemiyorsanız en doğal çözüm o ayağımızın arkındaki kasları kuvvetlendirerek bunu doğal olarak yapmak. Ben de bütün hastalarıma bu egzersizleri bu yüzden öneriyorum. Şimdi sizlere de göstereceğim. İlk egzersizimize başlayalım. Ayak fleksiyonuna değinmek istiyorum. Yani ayağın içindeki içsel kasları hedeflemeye çalışacağız. Bunlar ayağın içindeki kemikleri stabilize edecek olan gerçekten küçük ve çok etkili kaslar. Bunun için iki yöntem uygulayacağız. İlk olarak ayak fleksiyonu yapacağım. Yapmamız gereken şey tekrar ayak kavsinizi destekleyen ve ayağınızı bükmenizi sağlayan kasları geliştirmek olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle oturuyoruz. Ayağımız tamamen yerle temasta olacak şekilde duruyor. Sonrasında yapacağım şey topuğumu ve ayağımın önündeki kısmı birbirine doğru yaklaştırmaya çalışmak olacak. Ayak kaslarımızı sıkıyoruz ve kendimize bir kavis oluşturmaya çalışıyoruz. Sonrasında sadece rahatlıyorum. Parmaklarım yerde. Şimdi bu kısmı tekrar çekmeye çalışıyoruz. Ön ayak ve topuğumuzu birbirine yaklaştırmaya çalışıyorum. Yukarıda 3 saniye kadar tutuyoruz ve rahatlıyoruz. Şimdi tekrar yapalım. Birbirine iki ucu yaklaştırmaya çalıştık. 3 saniye tuttuk ve rahatlıyoruz. Bunu 30 tekrar olarak yapıyoruz ve günde bir set olarak yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi ikinci ayak fleksiyon egzersizimize geçeceğiz. Bunu havluyla yapacağız. Ayak havlusu sıkma egzersizi diyorum ve gerçekten çok etkili. Bütün hastalarıma da bu egzersizi kesinlikle öneriyorum. Şimdi parmaklarımızı da işin içine katacağız ve parmaklar ayak stabilizasyonunda çok çok önemli. Bu egzersizi yaparken havlumuzu seriyoruz ve fayans veya ahşap bir zeminde yapmanız gerçekten daha etkili olacaktır. Çünkü havlunun kayması gerekiyor. Yapmamız gereken şey parmaklarımızı kullanarak havluyu ayak altına doğru toplamaya çalışmak olacak. Ardından en geniş pozisyona geri dönerek parmakları kullanarak havluyu toplamaya çalışıyoruz. Havluyu ayak altına topladığınızda tekrar düz bir şekilde havlumuzu yayın ve bunu 5 kez olarak yapmanızı istiyorum. Amacımız bu havlu sıkma egzersizinde yaklaşık 1 dakika bir süreyle yapmamız olacak ve gerçekten çok etkili bir şekilde kaslarınızı çalıştırdığınızı, kuvvetlendiğinizi hissedeceksiniz.
Ayağımızın devamlı içeri basması sebebiyle bileğimizde ve dizimizin altındaki kaslarda da değişim oluyor. Özellikle dizimizin dış tarafındaki, bacağımızın dış tarafındaki kaslarımız kısalıyor ve sıkılaşıyor. Ve dizimizin iç tarafında bulunan kaslarımız ise kuvveti azalıyor ve sorunumuz gittikçe artabiliyor. Hemen bunlara da bir çözüm bulmalıyız. Öncelikle yapacağımız şey dizimizin dış tarafında bulunan kasları, peroneal dediğimiz kasları uzatmaya çalışacağız. Germe egzersizi yapacağız.
Bunun için ayağımı kaldırıyorum ve diğer bacağıma doğru yerleştiriyorum. Dörtgen pozisyonu diyoruz. Burada ayak bileğimi olabildiğince kendime doğru ve yukarı doğru çekiyorum. Sonrasında bir elimi yerleştiriyorum. Bu genellikle karşı eliniz oluyor. Daha güzel bir şekilde kavranıyor. Hem kendime doğru ve hem yukarı doğru olacak şekilde ayağımı kendime doğru çekip peronealler dediğimiz bölgede güzel bir gerilme hissetmemiz gerekiyor. Burada bu konumda yaklaşık 15-20 saniye kadar bekliyoruz ve ayağımızı serbest bırakıyoruz. Sonrasında işlemimizi tekrarlayacağız. Tekrar ayağımı çektim. Hem kendime hem yukarı doğru çekiyorum. 15-20 saniye kadar bekledim ve bu konumda 15-20 saniye bekledikten sonra bırakıyorum. Bu işlemi 5 kez tekrarlıyoruz ve hemen şimdi kuvvetlendirme egzersizimize geçiyoruz.
Şimdi dizimizin iç tarafındaki kaslarımızı kuvvetlendirmeye geçelim. Bunun için bir lastik kullanacağız. Her yerde kolaylıkla temin edebileceğiniz medikallerde ve internette de çok ucuz bir şekilde satılan lastiklerden kullanacağız. İki ucunu birbirine doğru getiriyoruz ve sanki bir halka oluşturacak şekilde elinizde tutuyorsunuz. Sonra ayağımıza bu bantı yerleştiriyoruz ve elimizi yandan yukarıda olacak şekilde tutup lastiği kendimize doğru yukarı doğru çekiyoruz. Ayağımızı dışarı doğru çevirdik. Topuğumuz hiç asla yerden kalkmıyor ve yapacağım şey sanki ayağımı içeri doğru döndürmeye çalışıyorum. Burada herhangi bir kalça hareketi olmamasına dikkat ediyoruz. Tamamen dizimizin altında olan bölgeyi kemiğimize içeri doğru çekip bırakıyoruz. Bu egzersizi 15-20 tekrar olarak uyguluyoruz. Ufak bir dinlenme molası veriyoruz. Çünkü gerçekten eğer düz tabanlık probleminiz varsa bu bölge çok hızlı bir şekilde yorulabiliyor. Hemen ikinci seti yapmaya geçiyorum. Tekrar tuttum ve içeri doğru olabildiğince topuğumuz yerden ayrılmadan olabildiğince içeri doğru çekiyorum ve gördüğünüz gibi o arkın bulunduğu bölgedeki kaslarımızı çok güzel bir şekilde çalıştırmış oluyoruz. 15-20 tekrarı olarak ikinci setimizi de bitirdikten sonra bu egzersizimizi de tamamlıyoruz. Bir sonraki egzersizimizi ayakta uygulayacağımız egzersiz olacak. Çok agresif bir egzersiz değil ve oldukça kolay bir şekilde yapacağınıza eminim. Bunun için ayaklarımız iki tabanı da yerde dururken içlerini yukarı doğru kaldırıyoruz ve sanki ayaklarımızın yan tarafına doğru basıyor gibi iç tarafta bir kavis oluşturuyoruz. Bu konumda 1-2 saniye bekledikten sonra tekrar ilk konumumuza geliyoruz.
Şimdi egzersizimizi tekrarlayalım. Ayağımızın dış tarafına doğru gelmeye çalıştık. Kavsimizi oluşturduk. Sanki dışarı doğru bir yuvarlak yapmaya çalıştık ve serbest bırakıyoruz. Bu egzersiz çok zor olmadığı için hastalarıma genellikle 2 dakika kadar uygulamalarını istiyorum. Yine bu da 50-60 tekrar olarak denk geliyor. Bu işlemde yine ayağımızın iç tarafını çok güzel bir şekilde hissedeceğiz ve gördüğünüz gibi o düz taban oluşturacak problemimizi ters yöne doğru oluşturacak kaslarımızı yine çok güzel bir şekilde çalıştırdık. Bunu da yaptıktan sonra son egzersizimize geçiyoruz. Son egzersiz benim kesinlikle çok etkili bulduğum bir egzersiz. Bunun için yanınıza destek olması için bir sandalye almanızı istiyorum. Elimizi yerleştiriyoruz. Süpinasyon egzersizi diyoruz. Vücudumuzun ağırlığını taşıdığı için aslında tüm vücudu kullanarak gerçekten çok güzel bir kuvvetlendirme egzersizi yapacağız. Yapacağım şey, parmaklarımın ucunda yükseliyorum ve sonra ayağımı içeri doğru çevirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi burada o bacağımın iç tarafındaki ve ayak kavsimin iç tarafındaki kaslar çok güzel bir şekilde çalıştı. Hem de vücudumuzun ağırlığını taşıyarak çalıştı. Yukarıda 1-2 saniye durup bırakıyorum. Bu egzersiz tek bacağımızda etkili olan bir egzersiz. İkisini aynı anda uygulayamıyoruz. Bu yüzden önce bir bacağınızı sonra diğer bacağınızı uygulayacak şekilde uygulamanızı istiyorum. 15-20 tekrar olarak uyguluyoruz. Tekrar görelim. Kalktım parmak ucumda. Ayağımı içeri doğru çevirebildiğim kadar çevirdim ve bırakıyorum. Şimdi hemen diğer tarafımızı görelim. Diğer ayağımda da kaldırdım ve içeri doğru çevirebildiğim kadar çeviriyorum. Yine görüyorsunuz o kavsimiz çok güzel bir şekilde çalıştı ve bırakıyoruz. Bu ayağımızı da 15-20 tekrar olarak uyguluyoruz ve egzersizlerimizin sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, egzersizlerimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çok basit, herkesin kolaylıkla yapabileceği ve gerçekten çok etkili egzersizler gösterdim. Neredeyse bütün hastalarıma zaten bu egzersizleri gösteriyorum. Eğer düz tabanlık probleminiz varsa ve dizinizde bir problem oluşmasın, kalçanızda, belinizde bir problem oluşmasın istiyorsanız hemen acilen bu egzersizlere başlayın ve önlem alın. Eğer dizinizde bir ağrı varsa kaynağının da burası olabileceğini unutmayın. Lütfen bu egzersizleri uyguladıktan sonra da sonuçlarınızı yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.